Evet arkadaşlar, beatimizi seçtik. Beatimiz bence güzel bir beat. Siz beğenir misiniz bilmiyorum ama lütfen dört K Uzi'yi takip edin. İyi seyirler. Üzüntüler içinde, kalbimin ortasında, sen ise mermilerin dışında savaşlarda. Yıldızlar parlarken, yanımda sen varken, arkada çalan duygusal melodi kasası. Bana senden kalan tek şey kalbime açtığın o yaralar. Sana ise benden kalan tek şey mazdaki anılar var. Can, kan, ölüm, savaş ve cebimdeki kuruşlar. Buluşabileceğimiz tek yer artık imkansızlar. Aramızda her şey bitti ama kalan şeyler sen ve hayat var. Ama sensiz yaşanmaz ki bir ömürlük hayatlar. Bu şarkı ise geçmişte kalan güzel zamanlar. Yanımda sen varsın gibi var benim hislerim. Dipsiz kuyum var sen yokken ama hayatın gerçeklerini şimdi öğreneceğiz. Hayat zor ama kuralları kaşımak kadar zor. Birine tutulmamak, öğrenmeye çalışmak ve sevilmeye çalışmak. Bu kurallara uymak. Bu kurallar zor, ölmek kadar değil. Gelseydin senle yaşardık cennette gibi. Seni ise onunla gördüğümde hayat zaten bana dikenli bir cehennemdir. Yaşamak zor ama unutmak kadar değil. Sensizlik gitsin, mutluluk gelsin. Ama mutluluk sadece rüyalarda. Rüyalar bir hayaldir, o da seninle olmamız gibi. Sana adanan bir hayat var, o da zorluklarla dolu bir hayattır. Ve bu şarkı senin gibi birini yarım bırakanlara gelsin. İyi seyirler.